Ne buldun Burçe?
Bunda. İşte.
Bakayım. Boya seti miymiş o? Oyuncakçıya mı girdiniz Işıl yine?
Evet.
Babanızı mı kandırdınız?
Kendime oyuncak alacağım.
Ne alacaksın?
Bilmiyorum da bu ne?
Robot.
Şu Çok iyi değil mi ya?
Ne buldun?
Bunu bana alsanıza.
Işıl baban araba istiyormuş uzaktan kumandalı. Baban uzaktan kumandalı araba istiyor Işıl. Alalım mı onu babana? He?
Şu alacaklarımızı bir şey yapsana.
Ağlarsa baban Işıl.
Bunu bunu buldum.
Işıl baban ağlarsa.
Bunu buldum.
Burçe, Burçe çanta almış oyuncakçıdan.
Ağlamaz ağlamaz.
<laughs> Burçe oyuncakçıda çanta mı buldun alacak?
Ama benim çantam yok ki. Küçük küçük çantam.
Çantan yok mu? Küçük çantan var. Hmm. Bakayım güzelmiş. Evet çok güzelmiş çanta. Gördün mü baban araba bulmuş. Gel bir arabaya bakalım. Nerede buldun arabayı? Gel sana araba alayım. Hayır. Bak Burçe burada küçük arabalar varmış. Bak Işıl ne buldum burada size? Savaş seti.
Bundan alık mı? Baba bundan
Babası oyuncakçıdan çanta alacağız. Burçe bana bak bakayım.
Anne seni görüyor.
Ben de seni görüyorum Işıl.
Anne ne ne ne?
Ne alacaksınız? Burada şey mi var ya? Aa bak Işıl bizim oyunumuzdan var. Bul bakalım ben kimi.
Bu da
Kızım hayır.
ama Bu taraflara
Ne yapacağım bunu?
Dürbün mü alıyor?
gidelim. Bu taraflara
Bizi daha iyi görebilmek için dürbün alıyor.
Nerede oğlum?
bunu aman
Hangisini alalım?
Anne.
Bunu mu alalım? Tamam.
Bunu tarafa gidelim. Bunu balakum.
Onu aldığın yere bırak hadi.
Aldığın yer şurada.
Ablam balasın. Hadi.
Düşürme.
Burçe dürbün aldı.
Sen bundan
Tamam. Hani Nerede birine mi sorsak?
Baksana şunu gerçek sağlık.
Tek rengi bunlar mı acaba?
Şurada pembesi var galiba. Moru var.
Bunu. annesini koyuyor.
Ha ikiliymiş o.
Hmm, ikiliymiş o.
Bundan alalım.
Ha tamam.
Ben de seni görüyorum annem. İşte turuncu da varmış bakayım. Bu neymiş?
Bilmiyorum ki.
Bu da böyle yapboz tarzı bir şey herhalde.
Hmm, yılan gibi bir şey var.
Hmm.
Baloncuk. Baloncuk.
Baloncuk evet anneciğim. Baloncuk silahı var mı acaba?
Tamam iki tane yeter mi?
Anne bunu bunu.
Yeter.
Ben bunu istiyorum.
Işıl gel bu ne biz bilmiyoruz sen bilirsin. Bu neymiş?
Ne?
Bu ne Işıl? Ha köpük.
Ah, aha köpük çok.
Böyle slime'ın köpük hali gibi düşün. Değil mi Işıl?
Ne diyorum bir tane daha alayım mı?
Bence yeter bir tane.
Ya baba bunu yeşili al yeşili.
Burada neler varmış? Bak valizler var. Burçe bak doktor setleri. Çok güzelmiş. Wow Işıl şu arabaya bak.
Babam alacak var.
Otobüs. Evet fırın Burçe.
Keşke bundan alacak dedi babam.
Doktor setini görüyor musun?
Senin valizin var ya kızım.
Evet keşke. O doktor seti ama.
Hayır. Bakar mısınız? Gelin.
O doktor seti. Evet bir batağın içine düştük. Sürükleniyoruz. Ha, düşürüyordu Işıl baba.
Çok güzel.
Keşke bundan alacak babam.
Hmm, evet bak bu çok güzel. Su dolduruyorsun içine.
Ne o?
Su içinde dönüyor. Musluktan su akıyor.
Çok güzelmiş.
Evet çok güzelmiş.
Ama sen de alacak bundan değil mi?
Okey tamam.
Ama değil mi?
Bak Işıl bak bu otobüsleri çok sevdim ben. Burçe bak burada mikserler varmış gel. Ha Burçe seninkinden bak.
Aa.
Bak senin mikserinden. Canım.
Au, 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 au.
Bak Işıl sizin mikserinizden var.
O maviyle şey aldın mı? Al bunu.
Bak burada dev dev sürpriz yumurtalar var.
Bundan mı? Al.
Ne aldınız? O ne?
Hepsi aynı mı?
Hepsi aynı.
Burçe lavabo seti aldı kendine.
Ver dürbünü bana.
Bak mutfak.
Bunu koyayım mı?
Görüyor musun? Makyaj masası da var.
Yani ana.
Tamam, tamam.
Yani.
Tamam.
Yani.
Tamam.
Bak yarın alacaksın babası onu. Pazarlık mı yapıyorsun Burçe?
Ama
Şey.
Oyun hamuru mu?
Oyun hamuru mu neydi?
Hayır. Suya atıyorsun patlıyor.
Şu ne?
Köpük seti. Baloncuk yapıyor.
Bunu alalım.
Neredesiniz? Sizi kaybettim. Aa top makinesi mi?
Hı hı. Ben nasıl çalışıyor anlamadım.
Çok güzelmiş. Tetiği yok mu üstünde?
Yok. Bana böyleymiş.
Şeyleri bırakmadın değil mi? Ver onları da bana.
Başka ne var?
Baba sen bunu alamışsın. Yani.
Tamam.
Her şeyi yarın alacağız, tamam mı?
Yarın alırım. Yarın alırım.
Gel.
Tamam. <laughs> Çok ikna oldu.
Anneciğim gelir misin? Bakın. Bunların gözünü temizlemek içinmiş.
O ne?
Gözlerini temizliyorsun.
Hmm.
Gel bak.
Değişikmiş.
Neden?
Aa bak Pokemon'lara bak. Görüyor musun? Bu neydi bunun adı?
Ş- Balbazar.
Bulbasaur. Bu Squirtle mı?
Squirtle.
Bu.
O ne? Onu biliyorum da.
Sanki çok böyle meşhur olanlarından değil.
Evet meşhur olanlarından.
Bak burada Pikachu var.
Çok güzel ama oyuncaklar. Senin zamanında da var mıydı böyle oyuncak?
Vardı benim Taso koleksiyonum. İpek kardeşim sağ olsun hepsini kırdı.
Yırt kırdım.
Evet.
Baba bundan al yani ala.
Yarın hepsi.
Bu
Sen de vardı.
tamam alalım.
Sen de vardı.
Ama sende vardı.
Bizim var ya kızım bu bebekte.
Hadi.
E, var ya zaten.
No.
Ama
No.
Burcu evimizde bir sürü bebek var. Biz onlara bakamıyoruz ki. Bak burada ne yapıyor? Banyo seti mi Burçe bu?
Yüzü.
Çok güzelmiş. Şu penguen dansı yapıyor arkadaşlar size. Bak dev yumurta.
Gel kızım.
Gördün mü Burçe pengueni?
Anne ben şöyle
Bas bakayım ışığı nereye bastın?
burnuna dokun Burçin.
Tamam. Burçe.
Burnuna dokununca.
<laughs> Penguen dansı yapıyorlar bunlar. Bak Burçe köpeğe bak. Ne kadar tatlı bir köpüş.
Nerede başarılı?
Bu açılmıyor herhalde. Gerçek gibiymiş bak.
Hayır bunu da burnuna.
Burnuna basıyorsun. Ama çalışmıyor sanırım.
Gözlerini kapat.
Gözlerini mi kapatıyor? Aa Burçe gözleri oynuyor.
Şey de var.
Maması mı var?
Hı hı.
Çok değişikmiş. Bir daha yap bakayım. Aa, göz kırpıyor Işıl bize. Gördünüz mü? Çok değişik şeyler varmış Işıl. Bunlar ne?
Anne adını da biz koyuyormuşuz bak.
Ha, isimliği de var. Çok güzel.
Bak anne. Bu ne biliyor musun? Bunun içinden küçük küçük oyuncaklar çıkıyor. Bunlardan bundan da, bundan da annesi çıkıyor. Bundan da çocukları çıkıyor.
Hmm, tam bizlikmiş yani değil mi? Evet sizin de var bebekten değil mi?
Hatta bu uçuyordu falan bir şeyler oluyor.
Burçe bebeklerin hepsini ağlatacaksın şimdi. Burçe hepsini susturamayız. Yine mi oynuyorsunuz? Gel. Gel Burçe. Burçe burayı görmesin. Barbie bebeğim yok ki benim der.
Burçin.
Burçe sana Barbie buldum. Bak. Görüyor musun Barbie'leri?
Asıl Barbie'ler bunlar değil. Gelin gelin.
Nerede gördün Barbie? Bak Ken. Merhaba Ken.
Gelin.
Merhaba Ken. Daha büyük bir bataklığa gidiyoruz.
Barbie girl.
Wow, işte bak çok güzelmiş. Bundan alalım sana.
Hayır.
Ne istemiyor musun?
Ben Barbie sevmiyorum.
Ne seviyorsun?
Ben de sevmiyorum.
Ne seviyorsun?
Ben çiğ.
Ben seviyorum.
Bak Burçe. <laughs> Burçe yüklendi gidiyor. Burçe senin kadar neredeyse.
Ya
Bu yumurtalar ne? Her yerde var bu yumurtalardan.
Neydi acaba?
İçinden oyuncak çıkıyormuş sanırım.
Bu şeyde mi var?
Kanatları var.
Babam. Babam.
Bak bu da Ken herhalde. Ha bu da bak kızmış.
Ama yukarı söylüyorum.
Tamam.
Şimdi üç gün sonraya mı geçtik?
Hı.
Bak Burçe unicorn'a bak. Çok güzel. Bak Burçe. Barbie'nin unicorn'u varmış. Gördün mü? Bu da küçük. Burada
Başta bana göreymiş bu. Dondurma aldım yemek göre.
neymiş o? Oo, Nail, Nail Art Studio.
Dondurma aldım.
Dondurma mı aldın?
O neymiş?
İşte o şu yumurtalar anne.
Heh.
Yumurtaların içinden de bunlar çıkıyor. Bunların büyüğünde.
Burçe burada tırnak yapacak. Hadi gidelim gelin. Kaçalım Işıl buradan.
Anne. Ölü gelin.
O ne demek? Wow, Işıl.
Wednesday.
Wednesday.
Aa, Wednesday.
Barbie'nin evi. Işıl çok güzelmiş o. Bak.
Kocaman.
Evet.
Aman.
Kocamanmış.
Oh, artık ben susadım.
Bunlar ne Işıl?
Anne ben susadım.
Işıl. <laughs> Burcu hayır. Afiyet olsun kızlar. Çok güzelmiş dev suluk.
O şu ne? Bu ne? Bu ne?
Bu ne?
Bilmiyorum.
Üzerinde yazıyor. Lol bebekmiş.
Aloha.
O ne demek?
Anne.
Işıl ben bunların hiçbirini tanımıyorum biliyor musun? <laughs>
Aslında bunlar da başka bir şey ama unuttum şimdi. Ama burada aloha diyor.
Hmm. Konuşuyor falan herhalde.
Evet.
Değil mi?
Konuşturması.
Burcu sonra.
Ama çok güzel değil mi oğlum?
Bak buradaki Barbie otobüslerine bak. O ne Işıl?
Kedi
Kedi mi sahiplendin?
Evet.
Çok güzelmiş Işıl. Konuşuyor mu? Kedin konuşuyor mu?
Hayır. Hayır.
Konuşsaymış keşke.
Ama ayakları çok şey.
Yumuşak mı? Bakayım oradaki peluşlara.
Gel bu tarafa gel.
Anne yavru kedi de var.
Bu tarafa gel.
Işıl bu sana benziyor.
Ya.
<laughs> Yavru kedi.
Hayır. Bak bu Burçe'ye benziyor, bu da bana benziyor.
Gel gel.
Öyle mi? Ama sanki boyut olarak farklı gibi. Değil mi?
Aynen.
Al Burçe.
Bak Burç almış baban oyuncağını.
Ay almış.
Almış. Teşekkür ederiz babası.
Almayalım mı?
Ağır babası nasıl taşısın?
Tamam.
Aa burada ne var gelin?
Gel bak anne bırak.
Anne benimki.
Işıl senin köpeğine benziyor.
Ama değil.
Daha seninkine benziyor.
Ama çok da benzemiyormuş.
Seninkinin yavrular gibi.
Çok da benzemiyormuş.
Benimki erkek o.
Bak Işıl burada tavşan da varmış.
Aa.
Yukarıdakiler de değişik. Evet Burçe ne sevdikleri. Burçe bütün oyuncakları çok seviyor.
Hadi gel seni oyun parkına götür.
Burçe oyun parkına gidiyoruz. Koş.